Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle bir mahkumun hayalleri ve cezaevine düştükten sonra mahkumiyet hayatında tanımış olduğu ve kendi adına atom karınca dediği karınca hikayesini paylaşacağız. Bilinçli farkındalık konusu olarak sizlerle paylaşacağımız bu hikayede yaşam yolculuğunuzda empati kurmayı öğrenmenin ne kadar önemli ve hayati olduğunu İnşallah bilincine varacağız birlikte bu hikayenin sonunda. Evet değerli canlar, mahkumun biri yalnız kaldığı hücre içinde bir karınca ile arkadaşlık yapar. Atom adını verdiği bu karınca zaman içerisinde adamın talimatlarına göre hareket eder, hatta takla atmayı bile öğrenir. Mahkum insanların atoma olan hayran hayranlığını ve ona hayran kalacağını göreceği büyük ilgi sayesinde zengin olmanın hayalini kurmaktadır. Hapisten tahliye olduğu gün atomu kibrit kutusunun içine koyar ve bir kafeteryaya gider. Amacı insanların atoma nasıl tepki vereceğini öğrenmektir. Karıncayı kibrit kutusundan çıkaran mahkum garsonu çağırır. Amacı garsona atomun marifetlerini göstermektir. Garsona masanın üstünde duran şu karıncayı görüyor musun diye sorar sormaz, garson elindeki bezle karıncayı alır ve affedersiniz beyefendi diyerek atomu oracıkta öldürür, temizler ve çöp kutusuna atar. Evet değerli canlar, bu hikayemizde öğreneceğimiz, kendimize çıkaracağımız, hayattan e, ders alacağımız, kıssadan hisse payımıza düşen konu şu aslında. Her kişinin kendine ait değerleri ve inançları vardır. Bir kişi için çok önemli olan bir olay, bir diğer kişi için pek de önemli olmayabiliyor. İnsanları kendi inanç sistemlerine göre değerlendirirsek sorunlarla karşılaşabiliriz. Yapmamız gereken kişilerin inanç ve değerlerine saygılı olmak ve ilişkilerimizde kendimizi onların yerine koyarak, empati kurarak hareket etmeyi öğrenmektir. Evet değerli canlar, yani burada karınca o adam için çok hayati bir önem, hayatının kurtuluşuna vesile olabilecek, hayallerini gerçekleştirecek bir amaç atfediyorken ne yazık ki garsonluk yapan genç için sadece temizlenmesi gereken bir çöp olarak, e, olarak algılanabiliyor.
Değerli canlar, burada aslında bilincine uyanmamız gereken konulardan bir tanesi de sevgili Yunus'un dediği gibi e, yaradılanı sevelim yaradandan ötürü. Yani orada karınca zaten orayı ifsad eden, fesat eden, bozguna uğratan ya da orayı yiyecek herhangi bir varlık değildir. Küçücük bir karınca yani. Sana ne yapmış da anında hemen öldürme gerekli duyuyorsun. Değerli canlar, sevgili Yunus'un gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz şiarınca kainata, zerreden küreye her şeye öyle bir sevgi özüyle yaklaşmamız gerekiyor. Empati kurmamız gerekiyor. Empatiden yoksun bir insan ne yazık ki ayet-i kerimede de vurgulandığı gibi kendisinin bilincine uyanmayan insan hüsrandadır. Gelin biz hüsranın hüznünü yaşamayalım. Hüsranda oluşumuzun bilincine varıp bir an önce bilinçli farkındalığımıza uyanalım. Değerli canlar, adamın e, hikayesi ile e, atom e, karıncanın hikayesini paylaştığımız bu bilinçli farkındalık konumuzun böylece sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak diğer insanların da bu bilince uyanmalarına vesile olabilmek adına paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.